Tanıyabilir miyiz hocam?
Cem Arı, Artvinliyim. İlime hizmet için buradayım. Bu projede yardım olduğu kadar, elimden geldiği kadar ilime destek için buradayım.
Projede ne yapacaksınız abi?
Özellikle bu balıkçılığı desteklemek için burada olacak gelecekteki balık neslinin devamlılığı için burada hazır olan bir resifi, canlı olan bir resifin devamlılığı sağlamak için burada dalış arkadaşlarımızla özel gönüllü olarak buradayız. Buradaki yaşamın uzun yıllar devam etmesi, balık neslinin devamı için bu projeyi destekliyoruz.
Tam olarak göreviniz nedir abi?
Biz amatör dalgıçım ben. Ama bu projenin özellikle Tayfun Başkan'ın yürüttüğü ve geleceğine, doğruluğuna inandığımız için buradayız. Ona destek olmak için buradayız. İlimize destek olmak için ve burada sürdürülebilir balıkçılığı devamını sağlamak için gönüllü olarak hizmet veriyoruz.
Bugün dalış yapacak mısınız?
Evet, tekrar bugün bir aynı bölgede dün çekilen kamera görüntülerinin haricinde bugün örnek ağlar çıkartıp işin ne kadar ciddi boyutta olduğunu göstermek için tekrar dalış yapacağız.
Teşekkürler.
Sağ olun.